Sorumun içinde başka sorularımın cevabını aldım. Ben nefret ediyorum, çok fit görünüyorsunuz diyorlar ya, bu sözden nefret ediyorum. Ama ben size şöyle hani demin dedim ya, zaman karesi donmuş gibi görünüyorsunuz burada diye.
Evet.
Sırrını soracaktım. Spor, çalışma, beyni sürekli aktif tutma ve sağlığa
Evet. Tabii, tabii, tabii. Bütün aslında ben şimdi biraz kiloluyum. Çünkü geçen yıl bir kaza geçirdim.
geçmiş olsun, geçmiş olsun, o bir trafik kazası çok ağır.
Sağ olun, bir araba takla attı bir yol hatasından. Omur kırık ve şeyde kaburgada kırıklar vardı. O dönem korse kullandığım için spor da yapamadım. O, geçen seneden kalan onun biraz fazlalığı.
Şu anda bir
Şimdi gayet iyiyim, yapıyorum, evet. Yani yaza kadar her şey tamam.
sorun yok. Hamlet dediniz. Yine bir röportajınızda diyorsunuz ki en değerli varlıklarımdan biri Hamlet.
Evet.
Şimdi diyorsunuz ki günü yaşarken ormanda yürürüm, yalnızlık, spor yaparım, yalnızlık. Siz sanki biraz kalabalıklar içinde yalnız bir tasvir çizdiniz bana.
Doğru, doğru. Ben seviyorum, yalnızlığı seviyorum.
Yanlış mıyım?
Tabii yani birlikte olmayı da seviyorum sevdiğim insanlarla ama zaman zaman toplum içinde yalnız olmayı beceriyorum. Bunu aslında insanlar becerebilmeli.
Belki de kendinizi beslemek için gerekli o zamanlar size.
Tabii, tabii, tabii. Onun ayrı bir tadı vardır ama çok önemli bir şey var. Eyüboğlu'nun bir şiirinde geçer. Yalnızlığın kadarsın, yalnızlığın mis kokmalı diye. Yalnızlıkta da dışarıya gösterdiğin şeyi, önemi, özeni yalnızlığa da göstermek lazım.
Yalnızlığın mis kokmalı. Enfes bir tanımdı. Evet efendim, programımızın sonuna gelmişken ben sizden Attila İlhan'dan bir şiir istesem.
Tamam.
Lütfeder misiniz?
Rica ederim. Size üçüncü şahsın şiirini okuyayım mı?
İhya edersiniz. Bu arada hocam, sevgili sanatçı kardeşim Demet kemanı eline aldı.
Ne güzel.
O da bir konservatuarlı, İzmir Devlet Konservatuarı Keman ve Şan Bölümü öğrencisi. Ve sizi
9 Eylül'den mezun, evet.
bu kadar öğrenci arasında dilim sürçtü, affola. <laughs> Demet seni de öğrenci yaptım, özür dilerim. Kemanla eşlik edecek. Yanındaki genç arkadaşım da Yakın Doğu Üniversitesi öğrencilerinden gitarıyla size eşlik edecekler efendim.
Çok teşekkür ederim. Harika bir sesiniz var. Çok güzel söylüyorsunuz.
Teşekkürler. Sağ olun, çok teşekkürler.
Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu. Ağlardım.
Yaşattınız, yaşattınız. Attila İlhan'ın da ruhu şad olsun.